Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte topoloji videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün kaplama konusunu göreceğiz. Şöyle bir sıkıntı var. Hani buradan itibaren full şöyle kaplama. Gerçi son sayfa, bak son iki sayfa problem. 1, 2, 2,5. Ha tamam. Ben ikiye bölerim falan diyordum kendi kendime de hayır hayır. 2,5 sayfa varmış. Güzel güzel bitiririz biz konumuzu. Şimdi ne gördük bundan önce? Yığılma noktaları dediğimiz bir kavram gördük. Şimdi kaplama. Acaba ne olabilir bu? Hemen tanımına bakalım. X ve tau topolojik bir uzay. Ve A da X'in bir alt kümesi. A'nın bütün kapalı üst kümelerinin ailesini KA ile gösterelim. Yani KA dediğimiz şey şunlardan oluşacak. Bu K'ler yani şöyle KA bir aile, kümeler ailesi. Küme değil, aile olarak isimlendiriyoruz. Çünkü kümeler kümesi bir paradoksa yol açıyor. K kümelerinden oluşuyor bu aile. Bu K kümeleri de şöyle açıklanıyor. Şimdi A'lar K'nin alt kümesi olacak. K de X'in alt kümesi olacak ve K'ler kapalı küme. Yani topolojinin dışında olacaklar. Hemen bir resmedelim. Nasıl resmediyorduk biz bunu? Bunu kaydıramıyorum. Kağıt bu kadar. Şimdi bu bizim X kümemiz. Aynı renkleri kullanarak yapıyorum bakın her videoda. Kafa karışıklığı olmasın diye. Bu da T'miz, tamam mı? Bu da tau topolojimizi oluşturuyor ve bunlar bir topolojik uzay oluşturuyorlar. İçinde yeşil bir A var. Tamam mı? A var. Bir de bak demiş ki K'lerden oluşsun. Nasıl K'ler? X'in içinde A'nın üstünde. Yani K'ler şöyle. Kırmızı K'ler. Tamam. K'ler de kapalı olsun. Yani buradan çıkıntı elemanları olacak. Yani mesela K'ler böyle değil de o zaman mesela şöyle gösterilmeleri falan gerekiyor. Bu K1. Tamam, bu K1 olsun. Daha sonra şöyle bir kümem var. Bu K2 şeklinde farklı K'lerden oluşuyor. Ve şöyle bir, şimdi gösterimimiz bu. Şöyle bir şey ortaya çıkıyor. K'lerin, yani KA dediğimiz şey bu K'lerin birleşimi. Bu birleşimlerden K'lerin kesişimi, yani bak şimdi. Şimdi ben burada K1 ve K2 aldım gördüğünüz gibi. Bunların kesişimini bir alayım ben. Açık mavi ile bunların kesişimini bir göstereyim.
Bak kırmızı ve mor olanlar nerede kesişiyor? Şurada kesişiyor. Bak şurası ikisinin kesişim noktaları, açık maviyle taradığım yer. Karaladığım yer kesişim noktaları. İşte bu kesişime A çizgi şeklinde göstereceğiz. Bu kesişime A çizgi şeklinde göstereceğiz. Ve A kümesinin kaplamı adını vereceğiz. Neymiş? İngilizcesi closure'muş. Kaplam veya kapanış da deniyormuş. Şimdi önerme. Bir önerme var. X ve tau yine bir topolojik uzay ve A da X'in bir alt kümesi. Bunlar sağlanıyor. A üssü kümesi kapalıdır. Bunu nereden biliyoruz? Bak şurada ispatında da demiş. A kümesi kapalı kümelerin ara kesiti olduğundan kapalıdır. Yani şimdi bu A kümesi bir kere K'ler, bak şu tanımı hatırlayalım önceki videodan. Neydi? Ben şöyle bir şekil aldığımda, böyle bir şey aldığımda şöyle taşan burada böyle yığılma noktaları meydana geliyordu. O zaman eğer bu A, yani bu A çizgi kümesi bunların kesişimi ise bu yığılma noktaları da dahil edilecektir bazı yerlerde. Ve bu yığılma noktaları da kapalı kümeler olduğundan, K'ler kapalı kümeler olduğundan, çünkü K'ler kapalı. Ben K'lerin kesişimini aldığım için kapalı kümelerin kesişimi yine bir kapalı küme olacaktır. Tamam. 2. A alt küme A çizgidir. Şimdi bak şurada şekilde de belli. A dediğim şey yeşil yer. Bak. Şu yeşil yer A. A kümem yeşil yer. Ama bak açık mavi yeşilin dışını da kapsıyor. Yani buraları da kapsıyor. Yani şimdi K'lerin şartı ne? K'lerin şartı X'in alt kümesi olmak. A'nın alt kümesi değil. A K'nin alt kümesi. O zaman A K'lerin alt kümesi ise A bu K'lerin kesişiminin de alt kümesi olacaktır. Yani A kümesi A çizgi yani kaplam kümesinin alt kümesidir. Zaten adından da anlaşılacağı üzere A çizgi kümesi A'nın kaplamıdır. Kapsıyordur onu. Tamam. C'de ne demiş? A çizgi kaplam kümesi A'yı kapsayan en küçük kapalı kümedir. Yani A kümesini kapsayan her kapalı K kümesi için A alt küme A çizgi alt küme K. Bak bunun da mantığı şu. Ben sonuçta bu kaplam kümesini bulmak için K'lerin kesişimini alıyorum değil mi? Evet. O zaman K'ler her durumda A çizgiden büyüktür. Çünkü K'lerin bak K'lerin Bir sürü K'nin kesişimi A çizgiyi oluşturuyor bana. Bu kesişim bölgesi A çizgidir. Kesişimleri A çizgi ise o zaman K'ler mantıken daha büyük olmak zorundadır. Çünkü iki K'yi kesiştirip A çizgiyi buluyorum. Kesişimleri A çizgi ise o zaman K'ler daha büyük olmalıdır. Mantık. A kümesinin kapalı olması için de A eşittir A çizgi olması gerekli ve yeterlidir. Yani eğer bu A mavi yere eşit olsaydı ona da K'lerin kesişiminden bir kapalı küme ismini verecektik. Tamam? Bunlar tamamen mantık yoluyla çözülen önermeler. Şimdi burada başka bir şey daha demiş. A çizgi A ile A neydi bu? A çentiğin birleşiminden oluşur demiş. Hemen şekil üstünden bakalım. Şimdi bu X. İçinde yeşil bir A var. Ne oldu buna? Ha, yeşil bir A var. Ve bu X'de bir mavi tau topolojisinin içinde yer alıyor. Tau topolojisinin içinde yer alıyor. Şimdi bir de burada K'lar var. Lakin şunu söyledik. K'lar kesinlikle şöyle, yani kapalı olmak zorundalar. Bu K1. Şu eflatun olan K2 olsun. Şu sarı olan K3 olsun. Böyle kümeler. Peki. Şimdi ben A çizgiyi biliyorum. A çizgi dediğim şey bu K'ların kesişimi. Açık maviyle K'ların kesişimini göstereyim. Sarıyı, eflatunu ve kırmızıyı içinde bulunduran neresi var? Burası var. Bak şu güzelce karalayacağım. Şu karaladığım bölge, bu karaladığım açık mavi kısım A çizgi. Tamam mı? Yeşil olan A. Peki A çentik neydi? Onu hatırlayalım hemen. Bak bir önceki videoya hemen dönüyorum. A çentik neydi acaba? A çentik neydi? Ben de unuttum. Bak ne diyor? A'nın yığılma noktalarını oluşturduğu kümeye A'dan türemiş küme diyeceğiz ve çentikle göstereceğiz diyor. O zaman bulduk. Yığılma noktalarının birleşim kümesiymiş. Şimdi yığılma noktaları neresi? Turuncularla göstereyim. Burada yığılma noktaları olarak X'ten taşma kısımlarını, yani A'dan taşma dış kısımları alacağız. Ve bu da bizim bak nasıl diyeyim, şuralara denk gelecek. Aslında A'nın dışında ancak X'in içinde bulunan noktalara denk gelecek. Bak şimdi X göstermek de biraz zor ama A'nın dışında olacak, yeşilin dışında olacak ama X'in içinde olacak. Mesela bak şurayı örnek verebiliriz. Turuncuyla boyadığım yerler komple öyle. Yeşilin dışında olan başka bak şurası var. Değil mi? Burası var. Başka?
Burası var bak, yeşilin dışında siyahın içinde. Şurası var. Burayı da hemen karalayalım. Güzel. Sonra burası var bak yine yeşilin bu yeşilin dışında değil pardon. Ama komple burayı alabiliyoruz böyle. Bu şekilde alabiliyoruz. Sonra bak burası var yeşilin dışında ve mavinin içinde. Tamam, burayı aldığımız zaman bu bizim yeşil A kümemize, pardon A kümemiz değil. Bu turuncu ile gösterdiğimiz A çentikti. Yeşili de buna katarsak mavi, bak toplamları maviyi elde ediyor. İşte o zaman da A çentik, siyahla yapalım. Birleşim A'nın bizlere mavi olan, açık mavi olan A çizgiyi verdiğini görüyoruz. Yani kaplam kümesini verdiğini görüyoruz. Tamam. Şimdi teorem 2. X ve tau yine böyle bir topolojik uzay ve A ile B X uzayının herhangi iki alt kümesi. Kuratowski kaplama aksiyomları diyeceğimiz şöyle özellikler sağlanır. Bak 4 tane Kuratowski kaplama aksiyomu varmış. Neymiş bunlar? 1. Boş kümenin kaplamı yine boş kümedir. Boş kümenin kaplamı. Şimdi kaplam dediğimiz şey ne? A'nın dışında K'lerin, şu A'nın dışında K'lerin kesişimi. O zaman boş küme dışındaki K'lerin kesişimi. Yani eğer ben burada bir A kümesi alıp bu A'nın içinde de boş kümeyi alırsam bu boş küme dışındaki kısımlar, tabii ki boş kümeyi içeren yığılmaların kesişimleri yine bana boş kümeyi verecektir. Bunu söylüyor. Tamam. A dediğimiz şey A çizginin alt kümesi olduğunu zaten şurada söylemiştik. A dediğimiz şey A çizginin alt kümesidir. Şuradan belli oluyor zaten. Bir şeyle bir şeyi birleştirmişiz, bir şey etmişiz. O zaman birleştirdiğimiz şeyler bütünden küçüktür. Parça bütünden küçüktür. Ya da dediğim gibi basit mantık, kesişimleri A ise, pardon kesişimleri A çizgi ise, A'dan büyüklerin kesişimleri A çizgi ise o zaman A, A çizgiden küçük olacaktır. Daha sonra ne demiş? A ile B'nin birleşiminin kaplamı A'nın kaplamıyla B'nin kaplamının birleşimine denktir demiş. Ve şöyle bir şey demiş. A'nın kaplamının kaplayan kümesi yine A'nın kaplamıdır demiş. O zaman buradan sonsuz kez bunu yazabiliriz. Yani A'nın 3 kez kaplamı yine A'nın kaplamı olacaktır. Sınırsız kez kaplam alınabilir o zaman.
Peki şimdi şunun ispatını biz nasıl yapacağız? Şunun ispatını nasıl yapabiliriz? Biz bunu şöyle yazabiliriz. Şu yukarıdakini kullanacağız bak. Hemen şurada yazalım. Mesela şunu bir sileyim ben. Tamam. Bunun yerine şuradaki işlemleri bir yapalım. Rahatça görelim bakalım. Adım adım. Bu da silinirse. Tamam, güzel. Şimdi şunu yapacağız. Ben neyi buldum az önce? Az önce bulduğum şey A çizgi eşittir A birleşim A çentikti. Şimdi ben şunu yapıyorum bak. A yerine A birleşim B yazacağım. Ve bunun kaplamı var bakın burada. Eşittir. Şimdi A yerine A birleşim beta yazıyorum ya. Hemen A birleşim beta birleşim A yerine yine A birleşim beta çentik. B'nin üstüne toplam çentik yazdım. Şimdi bir önceki videoda bu çentiğin dağılabildiğini görmüştük. Yani bu aslında A birleşim B birleşim A çentik birleşim B çentik şeklinde yazılabilir. Bir önceki videoda bu çentiğin dağıldığını göstermiştik. Bu neye eşitti? A birleşim beta'nın kaplamına. Şimdi ben şunu biliyorum. Birleşmede tıpkı toplama ve çarpmada olduğu gibi birleşme özelliği vardır. Yani ben bunu istediğim sırayla yazabilirim. O zaman şu sırayla yazıyorum bak. A'yı buraya, bunu tıpkı yani A artı B artı A çizgi artı B çizgi şeklinde düşünüyorum. Ve A artı, yani A artı demeyeyim, birleşim A birleşim A çentik birleşim B birleşim B çentik şeklinde yazıyorum. Ben şunu bilmiyor muyum? A birleşim A çentik neye eşit? A çizgiye eşit. O zaman A birleşim A çentik yerine gelip A çizgi yazabilirim. Birleşim B, o zaman A yerine B yazarsam da B birleşim B çentik neye eşit olacak? B çizgiye eşit olacak. Peki bu neye eşitti en başta? A birleşim B çizgiye eşitti ve buradan da bizim üçüncü önermemiz, üçüncü aksiyomumuz sağlanmış oldu, ispatlanmış oldu. Peki şimdi yeni bir tanım vermiş bize. X ve tau bir topolojik uzay ve A X'in bir alt kümesi. Eğer A çizgiden alınan X'ler, pardon A çizgiden, yani X A çizginin bir elemanı ise X noktasına A kümesinin kaplama noktası. Yani şöyle bir küme aldım, zaten bunu 50 kere gösterdik. Mavi kümenin içinde bir X varsa bu X A'nın kaplama noktasıdır. Onu kaplayan bir noktadır. Aslında yeni bir şey söylemiyor bize bu tanım.
Peki burada bir önerme var. X ve tau bir topolojik uzay olsun ve bir A alt küme X alt kümesi verilsin. Tamam, bunlar hep yaptığımız şeyler. Bir X eleman büyük X öğesinin A kümesinin bir kaplama noktası olması için gerekli ve yeterli koşul X noktasını içeren her açık kümenin A ile kesişmesidir. Ne demek bu? Bakalım ispatına nasıl ispatlamış bunu? Şimdi X dediğimiz şey bak ne diyor? Ne olsun diyor? Kaplama noktası olsun diyor. O zaman X A çizginin bir elemanı olacak. Kaplam kümesinin bir elemanı olsun ki kaplasın. Ancak ve ancak şimdi böyle ise şunun doğru olması gerekiyor. X A çizginin elemanı olacak bak. Yani hiçbir şey yapmamışız. X elemanıdır A çizgiyi almışız. Ve şunu biliyorum. A çizgi dediğim şey aslında A birleşim A çentiktir. Ben A çizgi yerine bak A birleşim A çentik yazmışım. X elemanıdır A birleşim A çentik olmalı. Buradan bunu V şeklinde açabiliriz. Yani ikisinin de elemanı olması lazım sonuçta. X elemanıdır A çentik ve X elemanıdır A olmalıdır. Pardon, veya bu. İkisinden birinin elemanı olabilir. Sonuçta birleşimde veya geçerliydi. Birleşimde tamamını alıyorduk. Yani içinden herhangi ya burada bulunabilir, ya burada bulunabilir, ya burada bulunabilir. İster birinde, ister ikisinde de bulunsun. Ama ikisinde de bulunmazsa olmaz. Üçünden birin, yani üç bölgeden birinde bulunacak. Şimdi şunu söyleyeceğiz. X elemanıdır T olsun. T de T içinde bir alt küme olsun. Ve T eksi X, yani X'in dışındaki tüm noktalarla A'nın kesişimi 0 olsun. Yani bu bir yığılma noktası olsun. X dediğimiz şey bir yığılma noktası olsun. Veya X yine T'de topolojinin alt kümesi olsun. T ile A'nın kesişimi boş küme olsun bu sefer de. O zaman X eleman T eleman tau ise, yani X eğer böyle bir noktaysa o zaman X bir yığılma noktasıdır. Yığılma noktası olduğu için otomatik olarak, yani burası A'ydı, tau'ydu ve bildiğimiz üzere A çizgi şöyle A'nın üstünde bir kümeydi. Yığılma noktası ise o zaman mecbur A'nın dışında olacak. Yani A'yı kaplayan bir eleman olacak. Mantık tamamen bu. Şimdi yine bir önerme var. X ve tau bir topolojik uzay ve A da tau'nun bir alt kümesi ise her B alt küme X alt kümesi için bu geçerlidir. Neymiş? A ile B'nin kaplam kümesinin kesişimi AB'nin kesişiminin kaplamından da daha küçüktür. Alt kümesidir diyor. İspatını nasıl vermiş? X elemandır A kesişim B çizgi ise X noktasını içeren T için az önce şunu gösterdik. T ile A'nın kesişiminin tau'nun alt kümesi olması gerekiyor. T ile de A kesişim B'nin birleşimi boş kümedir. O zaman X bunun alt kümesidir. Şimdi böyle anlaşılmadı. Biz bir şekil çizelim. Bir şekil oluşturalım hemen.
Bu X ve mavi bir tau var üzerinde tanımlı. Bunun altında bir yeşil A alt kümesi var ve bir BX var. Yani B var turuncu. Bu da X'in alt kümesi. Peki. A ile böyle olmak zorunda değil. A ile ilgili herhangi bir şey söylememiş. O zaman ben ne yapayım hemen? Bu B'yi iptal edeyim ve böyle bir B alayım. Çünkü kapsasın, eleman olsun falan gibi bir şey dememiş. Rastgele alıyorum X'in içinde. Şimdi A ile B'nin kapsamının kesişimi. Şimdi B'nin kapsamı dediğim şey şöyle maviyle gösterdiğim böyle B'den büyük bir şey olmalı. Tamam. O zaman şimdi mantıken kapsamı B'den büyükse, bak kapsamı B'den şöyle bir tık büyük olsun. O zaman şimdi kapsamı eğer B'ye eşit olsaydı kesişimleri sadece şurası olacaktı. A ile B'nin kesiştiği yer olacaktı. Evet, bunu biliyoruz. Ama şimdi kapsamı B'den büyük olduğu için bak şurası da dahil oldu. Şu küçük aralık da dahil oldu. He, şimdi o zaman şunu söyleyebilirim ben buradan şekilden yola çıkarak. A kesişim B'nin kapsamı büyüktür. Yani şöyle alt küme işareti koyalım. Alt küme A kesişim B. Yani şunu söylüyorum. A kesişim B dediğim yer, A kesişim B dediğim yer A ile B'nin kapsamının kesişiminden küçüktür. Çünkü şekil burada bak. Normalde sadece şurası olacak yer. Şimdi şu küçük aralık dik çizgilerin olduğu yer de dahil oldu. Peki bana başka ne diyor? Bu da yani bu bulduğum kırmızı yerde şunun alt kümesiymiş. A ile B'nin kesişiminin kapsamından. Allah Allah. Bu şimdi mantıken. Şimdi A ile B'nin kesişimi neresi? A ile B'nin kesişimi şu gri bölge. Burası A ile B'nin kesişimi. Toplam kırmızı yer A ile B kapsamın kesişimi. Gri yerde A ile B'nin kesişimi. Peki şimdi ben bu eflatun rengi alıp madem bunu hani kapsam, kesişim, kapsam kümeden bir tık daha büyüktü ya. Evet, o zaman bu griden bir tık daha büyük bir küme yapayım kapsam olarak. Aa bak, bu kapsam hem kırmızıları içerdi hem de daha dışında biraz daha yer içerdi bak. Hem A'da bulunmayan B'de bulunan yerler içerdi. Hem de B'de bulunmayan sadece A'da bulunan şöyle küçük kısımlar da içerdi. Ya hani çok karışık buralar ama umarım ne demek istediğimi anlıyorsunuzdur. Elimden geldiğince basit ve görselleştirerek anlatmaya çalışıyorum. Ya dediğim gibi umarım anlaşılıyordur. Bak A'da Şuralar A'da yok, B'de var. Şuralarda B'de yok, A'da var. O zaman bu tabii ki de A kesişim B kapsam alt kümesi A kesişim B'nin kapsamı olacak. Şekilden görülüyor. Eflatun kısım kapsam kümesi. Ve gri de gördüğünüz gibi, pardon kırmızı da bu Eflatun'un bir alt kümesi haline geldi. Her şey şekil üzerinde mevcut. Peki şimdi bir tanım daha var. Bitmiyor tanımlar. X ve Tau topolojik uzay A ile B'de X'in alt kümesi. Eğer B A kapsamın alt kümesi ise A kümesi B içinde yoğundur. Eğer B dediğimiz şey A kapsamın alt kümesi ise A kümesi B içinde yoğundur. Özel olarak eğer A kümesi de, yani A kapsamda X ise A kümesine X uzayının yoğun bir alt kümesi diyeceğiz. Şurada resmedelim. Şurada resmedelim. Resmetmeye çalışalım daha doğrusu. Bak burası X. Büyük bir tau'nun içinde yer alıyor bu X. Tau topolojisinin. Ve içinde bir A var. Tamam. Bir de bu A'nın kapsam kümesi var. Yani şöyle bir bu kapsam X'in de biraz dışına taşar. Şurası mavi kısım kapsam. Tamam. A bu. Mavi de A'nın kapsam kümesi. Peki. Şimdi diyor ki B kümesi A kapsamının alt kümesi olsun. Yani B dediğim şey mesela şöyle bir şey olsun. Bu da B. Gördüğünüz gibi mavi kısmın alt kümesi bu. Mavinin içinde yer alıyor. Mavi bunu kapsamış. Eğer böyleyse A, yani eğer böyleyse A B içinde yoğundur diyeceğiz. A B içinde yoğundur denir. Eğer B kümesi A kapsamın yani mavi kısmın alt kümesi ise bunu söyleyeceğiz. Eğer X mavi dediğimiz yer tam olarak X'e eşitse, yani öyle bir kapsam kümesi var ki şu mor kısım tam olarak X'e eşit. Böyle X eşittir A çizgi ise ve gördüğünüz gibi B yine bu X'in alt kümesi haline geldi. O zaman da bu A çizgiye, pardon A kümesine X uzayının yoğun bir alt kümesi diyeceğiz. Olay bundan ibaret. Şimdi bir önerme daha var. A kümesinin X uzayı içinde yoğun olması için gerekli ve yeter koşul boş olmayan her T açık kümesi için T kesişimi A'nın boş küme olmasıdır. Yani A'lar aldığımız bir T A'ları kapsamayacak. Örneğin şöyle bir T alırsam T şuraya ait olacak. Bunu söylüyor bana.
Şimdi burada yine iki tane tanımımız var ve sonra bitiyor. X ve T'nin pardon, X ve T topolojik uzayının bir A alt kümesi verilsin. Eğer A kapsamın hiç iç noktası yoksa, yani A'nın kapsamının iç noktaları boş kümesi, yani içinde bir nokta yoksa, A kümesi de X uzayının hiçbir yerinde yoğun değildir denir. Şimdi mantıken bir renklerine göre yapalım yine. Bir X'im var. Bir T topolojim var. Tau topolojim var. Bir A alt kümem var. Ancak şöyle bir şey var ki K'ler yok. Yani K'ler yok, yani K yok. O zaman A, yani direkt A neydi adı? A kapsam direkt boş küme. Çünkü K yok. K yok. O zaman A kapsam diye bir küme yok. A kapsam boş küme. A kapsamın noktası yok. Elemanı yok. Ve biz ne diyorduk? İçinde bulunan noktalar iç noktasıdır. İçinde nokta yok ki iç noktası olsun. O zaman iç nokta yoktur ve şunu söyleyeceğiz. A kümesi yoğun bir küme değildir. Niye? Çünkü kapsam kümesi yoktur. Hiçbir şey kapsamaz A kümesi. Tamam. O şart da neymiş şartımızda? A kapsamın boş küme olması. Yani K'lerin olmaması. Yani A kesişimde hiçbir nokta bulunmaması, iç nokta bulunmaması, boş küme olması. Son tanımımızda bir topolojik uzayın sayılabilir yoğun bir alt kümesi varsa, yani bir A var bir B var, sayılabiliyor bunlar. Bu uzaya ayrılabilir bir uzaydır denir. Örneğin sonsuz tane K var. Sonsuz tane K, mesela doğal sayılar. Bu A yerine ben gittim doğal sayılar kümesi aldım. Sonsuz eleman var. O zaman sonsuz tane K var. Sonsuz tane kapsam kümesi var. Dolayısıyla da sonsuz tane yoğunluk var. O zaman ona ayrılamaz diyecektik. Ama eğer 1-2 tane, 3-5 tane varsa sayılabilir, ayrılabilir diyoruz. Mantık bu. Ve yine problemlere geldik arkadaşlar. Ve bakın ikinci PDF'i bitirmiş bulunmaktayız. İkinci dersimiz bitti. Aslında 6. ders falan da PDF olarak ikinci ders bitti. Üçüncü dersimizde ne olacak? Konular ne? Ben de bilmiyorum. O zaman onları indirdiğimizde görüp bakacağız ne olduğuna. Sizler de o zamana kadar kendinize iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın.